Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video içerisinde sizlerle beraber eBay'de nasıl profesyonel bir satıcı olursunuz ve gerçekten satışlarınızı yaparken nasıl rekorlara doğru koşarken hiçbir şekilde ürün almadan stoksuz olarak ürünlerinizi bütün platformlarda satabilirsiniz. Sizlere bunu anlatacağım. Öncelikle beni tanımayanlar için ismim Akın. Sizlere internet üzerinden bu kanalda sürekli olarak gelir sağlamanız ve kişisel olarak kendi finansal özgürlüğünüzü elde edip benim yıllar önce başarmış olduğum şeyi bugün sizlerin de başararak tüm dünyada istediği şekilde yaşayıp istediği yere ulaşmasını ve bu şekilde inandığı şeyleri büyüterek diğer insanlara faydalı olmasını sağlamaya çalışan içerikler üretiyoruz. Öncelikli olarak sistem nasıl başladı? Yıllar önce arkadaşlar hepinizin bildiği gibi sürekli bana çok çok kişinin sormuş olduğu sorulardan bir tanesi. Bu platformda nasıl stoksuz olarak bu kadar satış gerçekleştirdim? Öncelikli olarak arkadaşlar ebay platformu gerçekten dünyanın en büyük ikinci platformu. Ve bu platformda tonlarca para vererek, ürünler satın alarak başka bir şekilde bütün sermayemi ürüne ya da bütün sermayemi reklama yatırmak yerine ben bütün sermayemi daha çok kendimi geliştirecek ve bana faydası olacak içerikler öğrenmeye yatırdım. Bunlar eğitimler oldu, seminerler oldu, kitaplar oldu ve kendimi geliştirebilecek bütün ortamlarda mümkün mertebe bulunmaya çalıştım. Ve bu süre zarfı içerisinde bütün e-ticaretle ilgili bilmem gereken, yapmam gereken şeyleri dikkatli şekilde analiz ettim. Ve bu süre zarfı içerisinde iki bin on üç iki bin on dört yıllarında sürekli olarak kendi ürünlerimi hem Türkiye'den hem de İngiltere'den satmaya başladım. Ve bu süre zarfı içerisinde ürünlerimin çok hızlı bir şekilde satıldığını görünce ve ürünlerimin Türkiye'den sürekli olarak İngiltere'ye gönderme sürecinde çok daha fazla satış elde ettiğini gördüğümde eBay'le ürünlerimi tüm Global Shipping programıyla tüm dünyaya satışını sağladım. Yani artık ürünler herhangi bir şekilde bende durmuyordu ve bu süre zarfı içerisinde ben otururken, ben dolaşırken bile ürünlerim satılmaya devam ediyordu. Evet, belki bu iş belki kulağa çok basit geliyordu. Belki herkesin yapabileceği gibi gözükse de aslında o kadar da kolay değildi. Kolay olan şey sistemdi. Fakat bu sistemi öğrenmek biraz zaman alacaktı benim için. Ve bu süre zarfı içerisinde sürekli olarak araştırma, sürekli olarak kendimi yenilemek için kendi ticaretimi kendim yapmak zorunda kaldım. Çünkü o zamanlarda gerçekten bu kadar kolay eğitimlere ulaşıp hemen her şeyi öğrenemiyorduk. Bu süre zarfı içerisinde ben de mümkün mertebe herkesin yaptığı gibi ticarete girerek sürekli olarak ürünlerimin satışını ve sanki bu ürünlerin bende stokta varmış gibi bu ürünleri listeleyerek Amazon ve diğer toptancılardan ürünlerin satılmasını sağladım.
İlk zamanlarda ben normalde Argos'ta ağırlıklı olarak çalışırken ondan sonraki George ve Asda gibi toptancıları ve Tesco gibi toptancıları kullanmaya başladım. iki bin yirmi bir ya da yirmi bir yıllarında genellikle ağır toptancılar Amazon kullanılsa da eBay'in politikalarında genellikle Amazon üzerinden çalışan platformlarında çok da hoşnut olmadığını görüyoruz. Sonra sizin de burada görmüş olduğunuz gibi eğer çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. eBay ve Amazon'da İngiltere'de satış yapmak adına Dan Wilson adlı bir arkadaşın yazmış olduğu bir kitap elime geçti. Ve bu kitap içerisinde sürekli olarak gerçekten bu platformda dropshipping'e, normal retail arbitrajı, online arbitrajı ve diğer platformlarda da nasıl satış yapacağınızı bütün her şeyiyle çok güzel bir şekilde yazmış olduğu bir kitap elde edince bu platformda yapmış olduğum satışları arttırmak için farklı farklı stratejiler ve farklı farklı ürünler listeledim. Çünkü hayallerim ve hedeflerim vardı ve bu hayallerime ve hedeflerime ulaşacağım yolda beni hiç kimse durduramazdı. Bunun için gerekirse daha çok çalışacaktım, gerekirse uykusuz geçirecektim. Yeter ki bahane etmediğim her şeyi yapmak için çok çalışacaktım. Ve bugün normalde Türkiye'deki gençlere baktığımda da ya da genellikle dünya çapındaki bütün genç jenerasyona baktığımda çok çabuk vazgeçiyorlar. Aslında vazgeçmek yerine daha çok araştırıp inandıkları şeyleri kovaladıklarında ömürlerinin sonlarına kadar kendileri için çalışacak bir iş modeli olacak. Bunu gerçekleştirmek çok kolay. Paranızın olmasına ya da farklı bir şeyinizin olmasına gerek yok. Bahaneniz olmasın yeter. Yapacağınız tek şey bir tane ürün bulup araştırarak çok sattığına emin olduktan sonra bu ürünü eBay'de bir hesap açıp eBay'e ürünlerinizi listelemeniz. Şu an iki bin yirmi bir yılında yeni olarak, özel olarak dropshipperların Akinbaba yazılımını kullanarak kendi ürünlerini bir tıkta çok daha hızlı bir şekilde yükleyebilecekleri yazılım bile ger- gerçekleştirdik ve geliştirdik. Bu yazılım sizlere hem Facebook Marketplace'e hem de eBay'e bir tıkla ürünlerinizi Amazon'dan yüklemenize sebep oluyor ve çok hızlı bir şekilde ürünlerinizin satılmasını sağlıyorsunuz. Çünkü ne kadar daha çok yükse-, yüklerseniz o kadar daha çok satma şansınız artıyor. Ve ne kadar daha çok zaman yatırırsanız bu ticareti ve zamanınızı kısaltırsanız da başarınız o derecede artıyor. Bundan sonraki süre içerisinde çokça düşündükten sonra ben dedim ki bu işi yapacağım. Dışarı çıktığım zaman bilgisayarımı alıp istediğim yerde açtığım zaman çalışacağım, istemediğim yerde bırakacağım, mola vereceğim. Ama öyle olmadı tabii ki. Bu kendi işiniz olduğu zaman arkadaşlar daha çok çalışıyorsunuz. Belki daha çok para kazanabilirsiniz ama daha az çalışmayacağınız kesin. En azından onu söyleyebilirim. Kendi tecrübelerimde. Ama emin olun o kadar çok seviyorsunuz ki sevdiğiniz işi her nerede yapmak istiyorsanız zaten yapabiliyorsunuz. Bugün ben kapımın önüne çıktığımda bahçemde çok rahat bir şekilde hem sizlerle beraber bu videoyu çekebiliyorum, hem işimi yapabiliyorum, hem kitabımı tekrardan okuyabiliyorum. Hem de o sırada size konuşurken gelen mesajda ee, buradan mesela baktığınızda arkadaşlar sizler de oturduğunuz yerden mesela bak şu an iki tane satış gelmiş. Burada görmüşsünüz.
Yani bu şekilde ürünlerinizi sizler de satabilirsiniz arkadaşlar oturduğunuz yerden. Sistem otomatik olarak onları birazdan müşterilere gönderecek. Yani yapmış olduğum şey hiçbir şekilde ürünlerin stokları bende yok. Ürünleri Amazon'dan ya da farklı farklı top, kullandığım toptancılardan ürünleri listeliyorum. İşin güzel yanı, ben bunu eBay'den Amazon'a yaparken, eBay'de ürünleri alıp Amazon'da dropshipping yaparken, Amazon'dan ürünleri alıp eBay'de dropshipping yaparak gerçekten günlük çok ciddi paralar kazanabiliyorum ki bunları on iki on üç katı pound olduğunu varsayarsanız Türkiye'nin nazarında kazanmış olduğunuz iki tane satıştan Türkiye'de günlük paranızı çok rahat şekilde geçindirebilirsiniz. Fakat burada önemli olan şeylerden bir tanesi gerçekten siz bu iş modeline hazır mısınız? Sizler için arkadaşlar gerekli olarak bütün blog postlarını, YouTube kanalındaki sunmuş olduğumuz içerikleri, gerek yardımlaşma Telegram, Discord ve Facebook gruplarına, bütün platformlarda şu an yirmi binin üzerinde katılan üye sayısıyla Udemy ve diğer eğitim kurumlarında en çok satılan kurs olarak ve yaklaşık altmış bin üzerindeki bugünlük günlük öğrenciyle hepsinin e-ticarette çok ciddi şekilde rakamlara ulaşmasını sağladık. altmış bin yetmiş bin aylık cirolar yaparak kendi inandığı finansal özgürlüğüne sahip olarak on yedi on sekiz yaşındaki arkadaşlarımız kendi hayatına ve hayallerine bir geçen gün her attığı adımda daha çok yaklaşıyor. Eğer sizler de kendi ticaretinizi oluşturmak ve kendi inandığınız hayatı yaşamak istiyorsanız bence artık harekete geçmenizin zamanı geldi. Bu videoda sizlere e-ticaret platformlarınızı nasıl, sizler de ürünlerinizi sanki sizde varmış gibi listeleyerek dünyanın her yerine nasıl satacağınızı açıkladım. Bende çalışan sistem umarım sizin gibi insanlarla çalışarak inandığınız hayatı sağlayıp kendi işinizin patronu olup inandığınız şeyle beraber dünyanın en güzel yerlerine istediğiniz şekilde dolaşırsınız. Ben Akın Yılmaz, İngiltere Londra'dan hepinize çok sevgi, saygı dolu mesajlarımı gönderiyorum. Umarım ben de çalışan sistem sizde de çalışır. İnandığınız takdirde zaten her şey gerçekleşecektir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Aşağıda yorumlar kısmına sizler kendi hayallerinizi yazarsanız bu hayallerinize ulaşmanız için yardımcı olmaya da çalışırız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.